Bomba gelişmeler, yeni karakterler, aşk, ihtiras ve entrikanın dopdolu olduğu bir bölümü geride bıraktık. Peki ya sonraki bölümde neler olacak, hikaye nasıl ilerleyecek ve dizideki bomba gelişmeler ne? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İyi seyirler. Canfeza ve Mahir'in hikayelerinde derinliklere inen dizide bir sonraki bölümde büyük bir yüzleşme olacak. Çocuklar babalarının günahlarını çekmesin diyen Mahir, aynı Canfeza gibi babasının geçmişte yaptığı bir olay yüzünden geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Elbette Mahir gerekenleri söyleyecek ve geri adım atmayacaktır. Canfeza'yı kalbine yazan ve onun için ölümden ölüme koşan Mahir, tabii ki Canfeza'dan başka hiçbir kızla evlenmeyecek, sonunda ölüm olsa bile. Ayrıca önümüzdeki bölümde Canfeza ve Mahir aşkının daha da derinliklerine inilecek ve eğlenceli sahneler izleyeceğiz. Dizinin yan karakterleri de önümüzdeki bölümde önemli rol oynayacak. Özellikle Mahir'in eski dostları geçmişin izlerini ortaya çıkararak olayları daha da karmaşık hale getirebilir. Bu karakterler ana hikayeye dinamik bir katkı sunarak gerilimi arttıracak. Özellikle Mahir'in çocukluk arkadaşı ve hala kayıp olan Orhan ile alakalı önümüzdeki bölümlerde bomba sahneler izleyeceğiz. Raşit Müdür emekliye ayrılmak derken tasa tarağı toplayıp kaçmanın peşinde olduğunu ve arkasında hiçbir iz bırakmak istemediğini, kendisini tanıyan veya tanımaya ihtimali olan herkesi de peşi sıra öldüreceğini bu bölümde gördük. Önümüzdeki bölümde de bu tarz sahneler devam edecek ve bu sefer namlunun ucunda Orhan ve Kürşat olacak. Selim mevzusu ise henüz kapanmış değil. Bu bölümde ölüp ölmediğini henüz görmedik. Fakat ilerleyen bölümlerde Selim'in tekrardan ortaya çıkacağını ve büyük bir oyun planlayacağını da şimdiden belirtelim. Bir sonraki bölümde olacak enteresan bir olay ise Canfeza ve Kürşat arasında yaşanacak. Fakat bu olay herkesi derinden etkileyecek. Fragmanlarda da gördüğümüz gibi Kürşat bir anda kızını düşünür oldu ve Mahir'in yanında ne yaptığını düşünüyor. Ulan be adam, sen kendi totonu kurtaracağım diye kızını bir mal gibi satıp evlenince ne yaparsan yap derken aklın neredeydi? O zaman kızın değil miydi demezler mi adama? Neyse, küfür etmeyeceğim. Fakat kızının henüz kim olduğunu ve kimlerden olduğunu bilmeyen Asaf Bey ve ailesi Kürşat'ın kızını onların elinden almak istemesiyle Canfeza'nın kim olduğunu ve kimin kızı olduğunu öğrenecekler. Bu evliliğe mani olmak için ellerinden geleni yapacaklar. Özellikle Asaf Bey malikanesindeki cadı kadınlar ve bu evliliği engellemek için Mahir'i can evinden yani babasından vuracaklardır diye düşünüyorum. Yani önümüzdeki bölümde Canfeza ve Mahir arasında eğlenceli dakikalar izleyecek olsak da aynı zamanda aralarındaki güven bağının da sınanacağını ve çatışmaların yaşanacağı bir bölüm olacağını düşünüyorum. Sonuç olarak Bir Gece Masalı'nın beşinci bölümü karakterlerin içsel yolculukları ve ilişkilerin derinleşmesi açısından önemli bir dönüm noktası olacak. Sizce Mahir ve Canfeza bu zorlukların üstesinden nasıl gelecek? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve spoilerlardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.